Merhaba değerli arkadaşlar, ben İ M T Hocanız, hepinize Deniz'den sesleniyorum. yirmi dokuz günde L G S Matematik kampımızın beşinci gününün ikinci videosundayız. Üslü ifadeler M E B sorar videomuzdayız. Kolaydan zora sorular var. Çok güzel, çok detaylı çözümler var. Ayrıca İ M T Hoca'nın pratik yöntemleri de var. Tabii bunları söylerken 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 nazara geldik diyebiliriz. Ee, videoyu çektim arkadaşlar. Tamam mı? Tam böyle e, düzenlemeye alacağım. Bir baktım kayıt tuşuna basmamışım. O kadar anlattım anlattım anlattım. Meğersem kaydedilmemiş. Ondan dolayı da video biraz gecikti bugün. Olsun. Başlıyoruz bakalım. Hadi. Maşallah demeyi unutmayın ha. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki üslü ifadelerin değerlerini yazalım. Eksi altının karesi. Eksi altı ile eksi altıyı çarptığınızda ne yapıyor? Artı otuz altı yapıyor. Negatif bir tam sayının çift kuvveti pozitif. Tamam. Aa, negatif sayı çift kuvvet. Hayır. Parantez nerede? Parantez yok. Aslında bu eksi bir çarpı altı üzeri iki anlamına geliyordu. Konu anlatımlarımızı dinlediniz değil mi? Dinlemeden buraya gelmek yok ha. Ona göre. Önce konu anlatımı sonra bu. Tabii. Eksi bir çarpı altı üzeri iki diye düşünürsek otuz altı çarpı eksi birden eksi otuz altı yapar. Yani parantez olmadığında çift kuvveti görseniz dahi o pozitif olamıyor. Burada negatif kuvvet var. bir bölü eksi altının karesi anlamına geliyor. Çünkü negatif kuvvette sayıyı ters çeviriyoruz arkadaşlar. Ve kuvveti pozitif yapıyoruz. Eksi altının karesi otuz altı olduğu için bir bölü otuz altıdır bu diyoruz. Aşağıdakine geldiğimizde bu artık negatif zaten. Eksi bir bölü altının karesinden altının karesi otuz altı. Eksi bir bölü otuz altı eksiden kurtulamaz. Buna dikkat. Eksi altının üçüncü kuvveti dediğimizde eksi altıyı üç kere yan yana yazıyoruz ve çarpıyoruz. Eksi altı çarpı eksi altı artı otuz altı. <coughs> Artı otuz altı ile pardon artı otuz altı ile eksi altıyı çarptığımızda eksi iki yüz on altı. Yani aslında burada şunu anlatmaya çalışıyoruz. Tek kuvvet burada. Parantez olsa da olmasa da arkadaşlar eksi iki yüz on altı olur. Yani parantez olsa da eksi iki yüz on altı, olmasa da eksi iki yüz on altı zaten tek kuvvet. Peki ya bunu ezberlemeyin. Neden olduğunu da görüyorsunuz yazdığınızda zaten. Eksi altının eksi üçüncü kuvveti. O da bir bölü eksi altının üçüncü kuvveti dediğimizde ne oluyor? Eksi bir bölü iki yüz on altı oluyor. Eksiyi buraya koyabilirsin. Alta koyabilirsin. Üste koyabilirsin. İstediğin bir yerine koy yalnız burada. Tamam mı? Bu da aynı mantıkla eksi bir bölü iki yüz on altı oluyor. Bu kalem de bitmeye başlamış ha. Tamam mı? Bir kalem hediye eden olur mu acaba? Evet, iki. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulalım. Arkadaşlar burada şu çarpma bölmede e, Öğrendiklerimizi uygulayacağız aslında. otuz iki dediğimiz şey iki üzeri beşti. iki üzeri beşin beşinci kuvveti çarpı sekiz iki üzeri üçtü. iki üzeri üçün eksi üçüncü kuvveti. Bir düzenleme yapalım hadi. iki üzeri üstün üstünden iki üzeri yirmi beş çarpı üç ile eksi üçü çarptığımızda arkadaşlar eksi dokuz. E ne oluyor? iki üzeri eksi dokuz. E tabanlar aynı. O zaman üstleri ne yapıyorsun? Topluyorsun. yirmi beş ile eksi dokuzu toplarsan iki üzeri yirmi beş artı eksi dokuz. O da ne yapıyor arkadaşlar? Eksi, o şey, eksi diyorum. Artı on altı yapıyor. Çünkü mutlak değer bir işaretini koyuyoruz ya. iki üzeri on altı olarak bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. yirmi beşten dokuzu çıkardığınızda on altı. Peki buraya geldiğimizde beş çarpı iki üzeri sekiz artı üç çarpı iki üzeri on. iki üzeri onu iki üzeri iki çarpı iki üzeri sekiz diye parçalıyorsun. Bu toplama işlemini yapmak için üstleri aynı olacak hale getireceksin. Tamam mı? O zaman burada ne oluyor? Bak iki üzeri iki dört zaten. üç ile dördü çarp on iki. beş çarpı iki üzeri sekiz artı üç kere dört on iki. on iki tane iki üzeri sekiz. Bunları toplarsan ne elde ediyorsun bunları topladığında? on yedi tane iki üzeri sekiz elde ediyorsun. Örnekler çok güzel değil mi? Ha, hakikaten güzel arkadaşlar. Negatif kuvvet, hemen bunu ters çevir. üç bölü ikinin karesi olacak. Sonra artı bir bölü ikiyi ters çevir. iki bölü birin üçüncü kuvveti olacak. Düzenlemeye al bunu. üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört artı iki bölü birin küpü sekiz bölü bir. Bunun paydasını hemen genişlet. sekiz kere dört otuz iki. otuz ikiye dokuz eklersen kırk bir kere maşallah kırk bir bölü dört. Tamam. Bu arada şimdi bakıyorum ha göz ucuyla böyle kayıt devam ediyor mu falan diye yani artık. Tabii maşallah deyince şimdi aklıma geldi. yirmi yedi üzeri eksi altı çarpı dokuz üzeri üç bölü seksen bir üzeri eksi iki. Değerli arkadaşlar yani burada şöyle bir şey var. yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti. O zaman bunu şöyle yazacaksın. üç üzeri üçün eksi altıncı kuvveti çarpı dokuz da üç üzeri ikinin üçüncü kuvveti bölü seksen bir de üç üzeri dört üzeri eksi iki. Düzenle bunları. Hiç karışık gelmesin arkadaşlar. Üstünü üstüne uyguluyorum. üç çarpı eksi altı eksi on sekiz. üç üzeri eksi on sekiz çarpı üç üzeri iki kere üç altı bölü üç üzeri dört kere eksi iki eksi sekiz. Şimdi burada değerli arkadaşlar ne yapıyorum? Tabanlar aynı. Üstleri topla. Eksi on sekizde altıyı toplarsan eksi on iki. üç üzeri eksi on iki bölü üç üzeri eksi sekiz. Payın üstünden paydanın üstünü çıkar. Ya da üç üzeri eksi on ikinin yanına üç üzeri eksi sekizi yukarı atarsan ne olur? üç üzeri sekiz olur. E, tabanlar aynı. Üstleri topla. Eksi on iki ile sekizi toplarsan ne yapıyor? Eksi dört yapıyor. üç üzeri eksi dört olarak bulmuş oluyoruz. bir bölü üçün dördüncü kuvveti de diyebilirsiniz. altı üzeri sıfır dediğimizde bir demek. Bir sayının sıfırıncı kuvveti bir oluyordu arkadaşlar. sıfır dışındaki bir sayının. O belirsiz.
Buraya geldiğimizde bir bölü örüntüden çıkarmıştık. bir bölü altı oluyor çünkü ters çevirdim. Birinci kuvveti bir bölü altı. Eksi altının karesi artı otuz altı. otuz altı ile biri topladım otuz yedi. otuz yedi artı bir bölü altıyı da otuz yedi tam bir bölü altı diye yazacağım. Üşendim. otuz yedi ile altıyı çarpıp bir ekleyeceksin. Sonra bölü altı diyeceksin. Onu da sen yaparsın artık herhalde. üç bölü dördün eksi birinci kuvveti dört bölü üç üzeri birden dört bölü üç. Eksi ikinin eksi ikinci kuvveti bir bölü ikinin karesi bir bölü dört demek arkadaşlar. Hemen paydaları işte bunu dört ile bunu üç ile genişletirsen dört kere dört on altı, üç kere bir üç, on altı eksi üç bölü on iki. O da on üç bölü on iki anlamına geliyor dedik ve bu sayfayı uçurduk. Tamam, güzel. Aslında konuyu gerçekten pekiştiriyoruz arkadaşlar aynı zamanda. Biraz sonra da geliştireceğiz. <laughs> Tabii sadece pekiştirme olmaz. Geliştirme de olması lazım. Giriş, gelişme, sonuç diyorlar ya. Peki aşağıda verilen dikdörtgenlerin alan, alanlarını bulalım. altı üzeri altı, iki üzeri eksi altı. altı üzeri altı ile iki üzeri eksi altıyı çarpacağız. Ama burada arkadaşlar şunu yapabiliriz. iki üzeri eksi altıyı aşağıya çekersek altı üzeri altı negatif kuvvetten dolayı aşağıya atabiliyoruz onu. iki üzeri altı diye yazarız. Üstler aynı, tabanları böl. altıyı ikiye böldüğünde üç. üç üzeri altı olarak alanı, hatta santimetre kare olarak alanı bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Buraya geldiğimizde üstün üstünü uygula. Bu ne demek aslında? bir bölü onun eksi dördüncü kuvveti. O zaman bir bölü onun eksi dördüncü kuvvetiyle bir bölü onun dördüncü kuvvetini çarparsak, bak şimdi yani bu tabanlar aynı, üstleri toplarsan on üzeri sıfır yapar. O da bir demektir. Yani burada sonuç bir santimetre kare olacaktır değerli arkadaşlar. Burada verilen A B kutularında bulunan kağıtların üzerinde bazı tam sayılar yazılı arkadaşlar. A kutusundan seçilen taban, bak buraya böyle yaz, bu taban olacak. B kutusundan seçtiği de üs olacak. Bu üs olacak. Şimdi diyor ki bana Sinem'in elde edebileceği en büyük değerle en küçük değerin çarpımının kaç olacağını bulalım. Şimdi en büyük değeri bulmak istiyorsam bak burada dört var taban için. Burada üç var. O zaman dört üzeri üç derim. Tamam, en büyük değer buradan çıkar. altmış dört ama dur, önemli değil. Sonra şeye geldim en küçük için. Bak burada eksi üç var. Eksi üçün eksi ikinci kuvveti var. Üçüncü kuvveti var. Şimdi eksi üçün eksi ikinci kuvveti dediğimizde bir bölü eksi üçün karesinden bir bölü dokuz yapar ki bu en küçük değil. Neden? Eksi üçün üçüncü kuvvetini alırsanız eksi yirmi yedi yapıyor. Gerçekten bakın küçük oldu diğerlerinden. O zaman arkadaşlar dört üzeri üç ile eksi üç üzeri üçü çarpacağız. Bu da ne yapıyor? Eksi on iki üzeri üç yapıyor. Çünkü üstler aynı olduğunda tabanları çarpabiliyorduk. Bakın ne kadar güzel değil mi? Gerçekten güzel arkadaşlar. Abartmıyorum ama işte dediğim gibi güzel güzel deyince burada günlük hayatla ilişkilendirilirken tabii birazcık işler karışıyor gibi ama olsun. İşlem becerisi için bunu özellikle çözelim. Ee, şimdi yukarıda verilen yolda neden olduğunu anlayacaksınız soruyu çözünce. Çünkü on üzeri dört kilometre bisikletle, ama tabii hayatta imkansız diye bir şey var mı? Yok. Gidebilir yani bu kadar yol. Niye gitmesin? Mola vere vere gidebilir. Millet dünyaya dolaşıyor bisikletle.
Bakış açısı arkadaşlar. Yani matematik zor olmaz derseniz o, o olmuyor artık yani. Yaparım ya, tamam zor ama ben yaparım. Ha, bunu da kabullenmek lazım. Bazen de şey oluyor. Aa, çok kolay çok kolay. Çocuk da diyor, ulan ben gerizekalı mıyım acaba? Ben niye yapamıyorum diyor. Hayır arkadaşlar, yani herkese farklı farklı gelebiliyor. Çalışmayla yani bu geliştirilebiliyor arkadaşlar. Bu böyle yani. Tamam. Yukarıda verilen yolda bisikletiyle A noktasından B noktasına doğru ilerleyen Melis'in bisikleti dakikada elli metre ilerlemektedir. Buna göre Melis'in A noktasından B noktasına kaç saatte ulaşacağını bulalım arkadaşlar. Şimdi bir kere dakikada elli metre ilerliyor. Bu kilometre. O zaman on üzeri dördü kilometreden metreye çevirirken bin metreye bir kilometre. O zaman on üzeri üç ile çarparsak on üzeri yedi oluyor. Ha hocam tamam, bu metre. on üzeri yedi metre. Tamam. E ben burada her dakikada elli metre e, şey yapıyorsam, yol alıyorsam on üzeri yediyi ben elliye bölersem kaç dakikada bu yolu aldığımı bulurum. Sonra saate çeviririz zaten. O zaman bunu da şöyle yapacağım. on üzeri yedi bölü beş çarpı on diyeyim. O zaman bak on üzeri yediyi on üzeri bire bölersen on üzeri altı bölü beş oluyor. Şunu da parçala. on üzeri bir çarpı on üzeri beş diye parçalayabilirsin on üzeri altıyı. O aşağıdaki beş ile onu sadeleştirirsen on bölü beş iki. iki çarpı on üzeri beş oluyor. Sonra bunu da, dakikaya bu şu an. Saate çevirmek için altmış dakika bir saat. O zaman bunu altmışa böleceksin. E, o zaman burada da şunu yapabilirsin aslında. E, iki çarpı on üzeri beş bölü altı çarpı on üzeri bir. altmışı böyle parçaladım. O zaman ne oldu? ikiyi altıya böldüm. bir bölü üç. bir bölü üç çarpı on üzeri dört oluyor arkadaşlar saat olarak. Tabii böyle bir saat olur mu diyorsunuz? Ya bilimsel olarak oluyor yani arkadaşlar. Ya işte oraya biraz takıldım sonradan ama yani şimdi her şeyde incik cincik yapmak da bazen şey oluyor yani. Hani böyle aa çok mükemmel, çok mükemmel, mükemmel ulaşacağız diye bu sefer işler aksamasın iyice ya. Aşağıda dikdörtgen zaten çok güzel arkadaşlar yani derslerimiz. Yani görüyorsunuz, beğeniyorsunuz değil mi? Paylaşıyorsunuz. Kendi kendinize nazar değdirmeyin maşallah diyelim. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki arazi verilmiş. Bu arazinin etrafına iki sıra tel çekiliyor ve telin bir metresinin fiyatı beş çarpı on üzeri iki lira. Buna göre bu işin tamamı için kaç lira ödeneceğini bulalım. Şimdi arkadaşlar bakın bir kere şurada on üzeri üç ise bunu da on üzeri iki çarpı on üzeri üç diye parçalayabilirsin. Toplayacaksın ya kısa kenarla uzun kenarı. on üzeri iki yüz demek. bir virgül iki ile yüzü çarparsan bu da bak bir sıfır at bir virgül sağa kaydır. on iki çarpı ondan yüz yirmi. Yani şurası yüz yirmi çarpı on üzeri üç. İkisini toplarsan yüz yirmi dört çarpı on üzeri üç yapar. yüz yirmi tane on üzeri üç ile dört tane on üzeri üçü toplarsan yüz yirmi dört çarpı on üzeri üç yapar. Ama kısa kenar uzun kenarın iki katı çevreyi veriyordu. O zaman iki katını alırsan iki yüz kırk sekiz çarpı on üzeri üç metre çevrem var. Ama sen bunu ne yapacaksın?
Ee, iki sıra tel çekeceğin için bir de iki ile çarpman gerekiyor. Tamam, iki ile çarpalım bunu arkadaşlar. Çarpı iki diyorum. Çevreyi iki kere dolaşacağım için. Sonra çarpı her metre için beş çarpı on üzeri iki lira olduğu için beş çarpı on üzeri iki diyorum. Bak şimdi iki çarpı beş on üzeri bir değil mi? Bak iki yüz kırk sekiz çarpı on üzeri üç çarpı on üzeri bir çarpı on üzeri iki. on üzeri altı yaptı. iki yüz kırk sekiz çarpı on üzeri altı diye yazabilirsiniz. Ya da iki yüz kırk sekizin yanına altı tane sıfır ekleyebilirsiniz. T L cinsinden bu şekilde belirtebilirsiniz arkadaşlar. Dedik ve bu sırayı da geç. Bu soruyu da sırayı diyorum ya. Geçtik. Şimdi bak bunun çevresini bulacağız. Bunlar ilk çeyrekten sorular arkadaşlar. Şuradan sorular. Bu sorulardan biliyorsunuz ödevler veriyoruz size pekiştirmeniz için ama İçinden bazı soruları da özellikle çözüyoruz. Çözülebildiğini görün ama diğer soruların da video çözümleri var. Takıldığınız nokta olduğunda lütfen uğraştıktan sonra video çözümüne başvurun. Hemen video çözümünden tık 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 bakıp bakıp yazmayın. Sakın sakın öyle yapmazsınız zaten. Yine de şimdi hani söyleyeyim dedim. Evet, çevresini bulmak istiyorsak sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane sekiz üzeri eksi iki metre var. Çünkü her biri sekiz üzeri eksi iki metre denilmiş. E bunu da ters çevirirsek arkadaşlar on altı çarpı bir bölü sekizin karesi. sekizin karesine altmış dört. on altı bölü altmış dört. Sadeleştirirsen altmış dördün içinde on altı dört kere bir bölü dört olduğunu görebilirsin. Doğru cevap ne oldu? Adana olmuş oldu. Aşağıdaki kartların üzerinde birer tam sayı yazmakta. Pembe ile mavi karttan birer tane seçilmiş. Pembe karttaki sayı taban. Bak bunlar taban olacak arkadaşlar. Mavi karttakilerde ne olacak? Üst olacak. Bize diyor oluşturulacak üslü ifadenin değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz denilmiş. Eksi üçün eksi ikinci kuvveti. Eksi üçün eksi ikinci kuvveti dendiğinde bir bölü eksi üçün karesinden bir bölü dokuz yapar. Bak oldu. Sonra eksi üçün eksi üçüncü kuvveti, eksi üçün eksi üçüncü kuvveti bir bölü eksi üçün üçüncü kuvvetinden bir bölü yirmi yedi ama eksili. Neden? Çünkü tek kuvvet. Dikkat. Eksi bir bölü yirmi yedi. Bu olamaz arkadaşlar. Cevabı bulduk. Diğerine bakalım. dördün eksi ikinci kuvveti. Evet, bir bölü dördün karesinden bir bölü on altı. dördün eksi üçüncü kuvveti bir bölü dördün üçüncü kuvvetinden bir bölü altmış dört oldu. Doğru cevabımızı bu şekilde teyit etmiş olduk. Son soruya geldik. Harika, muazzam, olağanüstü bir soru. Gerçekten. bir kilometre bin metre, bir saat üç bin altı yüz saniye. Bak bu bilgiler verilmiş. Saatteki hızı on yedi virgül altı kilometre olan bir bisikletli görselde verilen başlangıç ve bitiş çizgileri arasındaki etabı iki yüz yirmi beş saniyede geçmiş. Bu etapta başlangıç çizgisine uzaklığı metre cinsinden ikinin, üçün ve beşin pozitif tam sayı kuvvetleri. Yani iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç gibi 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 yerlere flamalar dikilmiştir. Buna göre etaba kaç tane flama dikilmiştir? Abi bu etap ne kadar? Bir onu bir bulmamız <laughs> lazım. Tabii onu bulmak kolay değil. Saatlik hızı on yedi virgül altı idi.
Ne kadar aldı? Bu kadar saniye yol aldı. Hmm. Şimdi bir kere ben bunu ne yapmam lazım? Bunlar metre cinsinden dediği için metreye çevirmem lazım. on yedi virgül altıyı kilometreye o metreye çeviriyorum. on yedi virgül altı çarpı bin diyorum. Bak burada şu bir sıfır attım, bir virgül sağa kaydırdım. Ne oldu? Şu şekilde on yedi bin altı yüz metre oldu. Bu saatteki hızı yalnız. Bunu saniyeye çevirirsem, bu bir saatte ya, bunu saniyeye çevirirsem üç bin altı yüze böleceğim. üç bin altı yüz saniyede aldığı yol metre cinsinden bu. Ben bunu iki yüz yirmi beş saniye e, bu hızla, saniyedeki bu hızımla iki yüz yirmi beş saniye yol aldım. O zaman çarpı iki yüz yirmi beş diyorum arkadaşlar. iki yüz yirmi beş saniye. Bak şimdi bak saniyeler gitti. Hop. Yolun uzunluğunu bulacağım. Sıfırları attım. Burayı ikiye böldüm on sekiz. Burayı ikiye böldüm seksen sekiz. Sonra bak şurayı ikiye böldüm dokuz. Burayı ikiye böldüm kırk dört. Bunu dokuza bölüyorum. dokuzda dokuz bir kere. Bunun içinde yirmi ikinin içinde dokuz iki kere on sekizden dolayı. kırk beşin içinde de beş kere. Buradan yirmi beş geldi. kırk dört çarpı yirmi beş metre. kırk dört çarpı yirmi beş de bak şöyle kolayca çarpabilirsiniz. on bir çarpı dört değil mi kırk dört? dört çarpı yirmi beş de yüz. bin yüz metre yaptı. bin yüz metre. Yani bu yolun uzunluğu bin yüz metre. Şimdi hocam ikinin kuvvetlerini yazalım. iki üzeri bir iki, iki üzeri iki dört, iki üzeri üç sekiz. Otomatiğe bağla. on altı, otuz iki, altmış dört. Sonra e, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bin yirmi dört. Dur orada. Neden? Çünkü da, bir daha alırsan bin yüzü geçeceksin. Sonra gel üçe. üçün kuvvetleri üç üzeri bir üç, üç üzeri iki dokuz, üç üzeri üç yirmi yedi, üç üzeri dört seksen bir, üç üzeri beş iki yüz kırk üç, altı ne oluyor? yedi yüz yirmi dokuz. altı altı çarpabilirsin yani. Sonra beşin kuvvetleri beş, yirmi beş, yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş. Bak burada dört filama var. Burada dört filama var. Burada altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı filama var. Burada on tane var. iki üzeri ona kadar geldik. on tane var. Toplam yirmi filama dikilmiştir. Doğru cevap Bursa'dır. Bu soruyu tekrar tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten hem işlem becerisi, hem yorum becerisi, hem okuduğunu anlama birçok şeyi geliştiriyor gerçekten. İlk çeyrekten test yedi, sekiz, dokuz, on çözülebilir değil. Çözer, <laughs> çözerseniz iyi olur gerçekten. Çünkü pekiştirmiş olacaksınız. Hemen test yedi, sekiz, dokuzu bir açalım mı? Evet. Test yedi, sekiz, dokuz, bir de on. Evet, üslü ifadeler işlemler. Evet, bugünü de bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. İkinci videoyu dedim ya, çektim. <laughs> Kayda basmadığım için orada çarpı atmıştım zaten. Beşinci günün ikinci videosu bittiğine göre beşinci günde bitiyor. Ama tam olarak bitmesi için, yani siz tam bu çarpıyı atmanız için ödevi yapmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bir dersin daha burada sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Öncelikle kendinize değer veriyorsunuz. Kendinizi seviyorsunuz. Ee, Yapabilirsiniz, başarabilirsiniz. Bunu aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Tamam. Peki arkadaşlar, bir dahaki derste yani yarın görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.